Şöyle, ha?
Yaz kampı iptal mi diyorsun?
Evet. Yani yaz kampı daha çok böyle maça gidelim diyoruz. Burada antrenmanı burada geçirip böyle gidip mesela 2-3 maç dönüp böyle
Havalimanı da yok. Hocam Buran kendisine tatil için soruyor. <laughs> Kendisine tatil için soruyor.
Onu sonra düşünsün.
Canlıda değiliz değil mi?
Sonra
daha güzel yerlere gidelim. Sahalar çok güzel. İki saha. Yukarıda da bir tane hem kaleciler için hem de ısınmaları orada yapıyorsun yukarıdaki alanda. Bu sahayı bozmamak için. Bir de orada öyle bir alan çıkarttık.
O da sizin aklınıza geldi bu arada, onu da söyleyeyim.
Evet.
Biz burada duruyorduk. Normalde orada saha yoktu. Hocam dedi ki ya Fatih buradan bir saha daha çıkmaz mı? Nasıl yani hocam? Dedi ki ya biz ısınmalarda çok çimi falan şey yapmayalım, sahayı bozuyoruz.
Sahayı bozuyoruz. Evet.
Bir de kaleciler çok atlıyor falan filan, orada en azından daha rahat çalışırlar. Orada onun aklına geldi yani, onu söylemek lazım.
Evet, Muslera'yı oraya çıkarken zorlanıyoruz biraz.
bile bekliyor.
Bir dakika abi. Hocam galiba geçen seneki maçın rövanşı burada mı yapıldı?
İyi ya.
<laughs> Şu yukarıda var.
Daha fazla çimlerimize basıp harap etmeyin, hemen dışarıya alalım.
Yukarıda şey alan size orası. Biraz Antalya Belek havası var hocam.
Antalya kampı var mı hocam?
<laughs>
Hangi tarafına şuraya doğru çekiyor. Öyle mi? O zaman bu tarafa doğru çekeceğim.
Şöyle biraz da ortalayalım bence.
Aslında şeyde şu Galatasaray tesisinin önünde olsa.
Ortalayalım. Evet.
Tesise doğru gidin. Burada minderlerimiz olacak. Oturdukları yerlerde minderlerimiz gelmedi. O minderler gelecek. Başka bir şeyimiz yok burada da eksik olarak.
2,5 senedir hiç yapmadık. Sadece deplasmanlara gittiğimizde kamp yapıyoruz. O yüzden burada ama maç öncesi dinlenmemizi buraya yapıyoruz. Yani maç günü zaten sabah toplanıyoruz.
Hocam stada yakınlığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Stada yakınlık çok önemli. Havaalanına yakınlık çok önemli. Önceden yaklaşık bir saat bir süremiz geçiyordu. Şu anda yaklaşık 20 dakikada havalimanına gidiyoruz. 20 dakikada stada gidiyoruz. O da çok önemli bir kazanç oldu. Yani o ekstra bir yorgunluk var tabii. Bir saat otobüsün içerisinde gitmek yani adele için de çok iyi bir şey değildi aslında. O da bizim için olumlu şeylerden biri.
İnşallah hocam.
Öncesi ama antrenman sonrası. Bazen antrenmana yönelik şeyleri de orada gösteriyoruz. Soyunma odaları içeride biliyorsunuz. Hepsi çok iyi.
Hocam eksik bir şey kalmamış herhalde, öyle mi?
Eksik yok, fazla var.
Hocam siz de çalışıyor musunuz burada?
Ama fazladan zarar gelmesin.
Evet. Fitness'ı biz de değerlendiriyoruz tabii ki. Yani gerçekten şeyimizi, çalışma kalitemiz çok yükseltti. Oyuncuların motivasyonu çok yükseltti. Belki en önemli şeyler, en değerli şeylerden biri bizim için.
Siz de hocam Avrupa'da birçok kulüpte de bulundunuz üst seviyede. Onların tesisleriyle burasını kıyasladığınız zaman neler söylemek istersiniz?
Yok ya, burası çok tabii ki çok önemli, değerli oldu. Bence Avrupa standardında bir şey oldu. Ve yani biz içine girdik, içine girdikçe de geliştiriyoruz. Daha da çok geliştireceğiz tabii ki burayı ama başlangıç girmemiz, buraya yerleşmemiz çok önemliydi. Teşekkür etmek istiyorum tekrar. Fatih Bey, Abdullah Bey.
Hocam kamp uygulaması
Teşekkür ederiz tekrar. İyi tozlar değil. O yüzden zeminler çok güzel, çok fark etti. Antrenman kalitesini çok değiştirdi. O yüzden çok önemliydi. Gerçekten başta başkanımız olmak üzere bütün yönetim kurulumuza, burada emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım. Böyle önemli bir tesis. Yani bunun gerçekten kolay bir şeymiş gibi gözüküyor da bu çok önemli bir şey. Bunu kazandıran başkanımız, yönetim kurulumuz gerçekten Galatasaray için çok önemli bir hizmette bulundu. Buranın
Yeter mi? Yeter. Bu arada burada hiçbir ses dışarıya çıkmıyor. Etrafın tamamı yalıtımla kaplı.
Çok güzelmiş.
O Serhat abi beni aramış. Ve ben açmamışım.
Kovuldum.
Çok büyük ayıp.
Bana söyledi az önce. Efe kovdum.
Buraları da detay alsak mı?